Sağ salim yerleşmiş koğuşuna İlyas. Ama evlatlar diyor ki burada savaş çıkacak.
Dadaş, keşke biz burada Façalı Haşmet'in işini bitirmeden İlyas'ı oraya yollamasaydık.
İlyas'ı bilmiyor musun tipi? Kendisine böyle bir şey yapanı bitirmezse biter.
Biz de bunu İlyas'a yapanları bitirmezsek biteriz, biliyorsun değil mi Hızır?
Biliyorum da her istediğimi yapamıyorum işte. Bir aydır şu façalı denen Haşmet illetini arıyoruz, bulamıyoruz.
Fuat, Hızır sana söylüyor.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Bu Haşmet denilen herif mekanından dışarı çıkmıyor.
Nasıl çıkmayı ya? Bu adam işlerini nasıl yürütüyor?
Ya adam hırsızlık şebekesinin lideri. Niye çıksın dışarı? Dolunaysız gecelerde kendisi de hırsızlık yapmıyor. Etrafındaki soysuzlar toplayıp toplayıp getiriyorlar dayılarına.
E o zaman biz bir adam ayarlayıp mekana soksak?
Var mı tanıdığın hırsız?
Yok. Da buluruz herhalde.
Bul o zaman hadi.
Ya ben nereden bulayım ya? Zaten bütün hırsızlar bilir ki Tufan bir hırsızı yakaladı mı onu gömer.
Dayı, madem bu adamların dünyası hırsızlıktan ibaret, bizimle ortak bir yönleri olamaz. Bunlar niye bize musallat oldular?
Ben anlattım da ikna olmadı. Bir de siz anlatın.
Ya nesine ikna olayım Fahri Baba? Neymiş? Bunlar hırsızlık yapıyorlarmış. Çaldıkları malları İzzet'in gemileriyle dünyanın her yerine ulaştırıyorlarmış. İzzet ölünce de bunların işleri bozulmuş, onu da bizden biliyorlarmış. Ya bunların çaldığı teyip ne ki işleri bozulsun?
Araba teybini nereden uydurdun enişte? Teyip mi kaldı?
E bunlar ne çalıyor?
En küçüğü araba diyelim enişte.
Ne yapacaklar arabayı? Artık eskisi gibi değil. Her şeyin kaydı var.
Ben konuya son kez bir açıklık getireyim. Bu Façalı ve çetesinin çalmadığı bir şey yok. Ve eğer ortada çalıntı bir şey varsa bunun mutlaka uluslararası bir karşılığı da vardır.
Fuat, arkadaşlar reel piyasadan gelmedikleri için çalma çırpma işinden anlamazlar. Yani size şöyle söyleyeyim. Sizin ürettiğiniz tabancanın demirini bile çalıyorlar. Varın gerisini siz düşünün.
Düşünüyoruz Boran, düşünüyoruz da bir yere varamıyoruz. Yani istediğimiz yere varamıyoruz.
Her ayıyı ininden çıkarmanın bir yolu varsa, bu dayıyı da ininden çıkartmanın bir yolu muhakkak vardır.
Ayıyı ininden çıkarmanın iki yolu var. Ya inine dumanı basacaksın ya da inin önüne bal peteği koyacaksın.
Mekanına mı saldıralım diyorsun yani?
Ben genelde ayı nasıl ininden çıkarılır onu anlattım. Yoksa bu Haşmet'i ben nereden bileyim?
Amca, bir aydır takip etmediğimiz herhangi bir yeğeni, mekanı, eşi dostu kalmadı. Bastıklarımızdan da, vurduklarımızdan da bir yere varamadık. Bir tek bu Haşmet'le Behzat'ın görüşmedikleri bir abileri varmış. Görüşmüyorlar, konuşmuyorlar, birbirleriyle haz etmiyorlar diye üstüne düşmedik.
Bana neyi soruyorsun yeğenim?
Yani durduk yere birini öldürelim demiyorum. Ama abisi ölse cenazesine gelir mi diye soruyorum.
Niye soruyorsun? Ailenin reisi sensin. Gereğini yap.
Peki amca.